Belediye başkanı.
Belediye başkanı.
Değil ya. Belediye başkanı değil. Belediye başkanı şey.
Yardımcısı. Görevli. Belediye.
Konuşma yapacak. Yetkili yardımcısı.
Değil mi? Onun adı sen belediyesini değil mi?
Değil mi? Adam benim yapacağım. Abi.
Yanları temsilcisi Mehmet Karagöz.
Bundan sonra konuşmalar devam eder.
Ne diyorsun?
Bir dakika müsaade ver.
Buyurun efendim.
İşim var.
Bir de Dostlar merhaba. Şimdi Kangal yarışmasına geldik. Afyon'dayız. Yanımda kim var? Bakın size kimi göstereceğim. Metehan var.
Herkese merhaba.
İlkay var. Cahit abigil var. YouTube'dan live'a girdim abi.
Evet.
Cahit Akgül.
Merhaba arkadaşlar.
İlkay Tınaztepe.
Abone olun lan.
Bakın bu adam 200 bin olmak istiyormuş. Lütfen bunu destekleyin İlkay Tınaztepe.
Merhabalar.
Umut Taşdelen var.
Merhaba.
Şeref abi var. Bir de Metehan.
Deyip İstiklal Marşı saygı duruşu.
Siz yokken biz vardık.
Şurayı kapattıralım.
Aleykümselam.
Sevgili Afyonlular, programımız artık başlamak üzere. Hepinize hoş geldin diyoruz. Geleneksel bu yıl kaçıncısı oluyor? Dördüncüsü, o birincisi mi? Birincisi olan Türk Çoban Köpekleri Güzellik Yarışması bugün büyük bir katılımla hep birlikte bütün Türkiye'ye örnek olacak şekilde sizlerle bu programı sunacağız. Hakikaten ben bu kadar güçlü bir katılım beklemiyordum. Bursa'dan geliyorum. Daha önce bir sürü organizasyona katıldım. Fakat inanın bu kadar güçlü bir katılım ve neşeli, zevkli bir kitle topluluğu görmedim. Bugünün anlam ve önemini belirten konuşmalarını yapacak geleneksel atlı spor temsilcisi Mehmet Karagöz'e veriyorum mikrofonu. Akabinde Belediye Başkan Yardımcımız Eylem Ayar sizlere hitap edecek ve İstiklal Marşı ile programımıza başlayacağız. Mehmet Bey buyurun.
Kıymetli hayvansever dostlarımız, köylerden, kasabalardan kalkıp gelen arkadaşlarımız, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Her şeyden önce biz İstiklal Marşı ile programımızı açalım. Sonrasında konuşmalarımıza kaldığımız yerden devam edelim. Hepinizi başta ülkemizin kurucusu, banisi Mustafa Kemal Atatürk ve tüm silah arkadaşları ve Türkiye Cumhuriyeti kurulana kadar Türk devletlerine hizmet etmiş tüm geçmişlerimizi anmak üzere İstiklal Marşı'na davet ediyorum. Tüm şehitlerimizin ruhları şad, mekanları cennet olsun. Kıymetli hayvanseverler, köpeksever dostlar, Afyon merkezde ilk kez bir köpek güzellik yarışması yapılıyor. Bu köpekler de Türk'ün kendi köpekleri. Biz ne kadar yarışmaları artırırsak, bu işlere ne kadar biraz önem verirsek, kalite köpekler, ırkın has özelliklerini taşıyan köpekler yetişecek.
YouTube canlı yayındayız.
Ben dışarıdan gelen jüri heyetimize çok çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum arkadaşlarımıza. Türkiye çapında birçok yarışları yöneten arkadaşlarımız. Sizlere de ben ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Zahmet ettiniz. Köylerden, kasabalardan geldiniz. Hayvan sevmek özel bir his. İnsanları tanıdıkça hayvanları daha çok seviyorum deriz biz. Aynen öyle.
Çektim.
İnşallah bu yarışmayla beraber, Burcu Başkanımız, Seyre Başkanımız yarışmayla beraber ikincisi, üçüncüsü, dördüncüsü, beşincisi yapılır.
Rambo. Rambo da burada. İke burada.
Bundan sonra da Afyon'da bir marka haline gelinir. Köpeklerimizin de Afyon, Mamaklı, Anadolu çoban köpekleri, bunların da saf ırka yavaş yavaş dönülür.
Oh. Ha. Anlat bakayım.
Türkiye'de Afyon'un bu işe önderlik yapmış olur. İnşallah biz de buna vesile olmuş oluruz. Burcu Başkanımız programımıza katılacaktı. Eşinin rahatsızlığından dolayı gelemedi. Onun selam ve saygılarını sunuyorum. Ben daha fazla sözü uzatmadan
Eren, ne haber?
Merhaba.
Belediye Başkan Yardımcımız
Merhaba.
Nasılsın abi?
Ne diyorsun?
Eren Ayar
İyi vallahi abi.
Ne getirdin sen?
Hanımefendi'ye mikrofonu
Ben getirmedim. Bu zaten buradaydı.
Bu seninki burada, İlk
İlkaydaydı. Ha bunlar. Zaten dışarıdan katılım yoktu normalde.
Ha, sen getirmedin.
Yok.
İyi.
Sen ne getirdin?
Ben bir şey getirmedim. Ayşegül'e gelsin.
Anladım bunlarla.
Bunlara bakma ya.
Anladım. Ben de canlı yayın yapıyorum.
İyi, yap bakalım hadi. Hadi bak bakalım.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Tamam. Bu Rambo'nun mu? Sen de dursun.
Bölgelerden gelen katılımcılar, kıymetli basın mensupları, değerli başkanım Mehmet Bey, Afyonkarahisar Belediyesi olarak böyle bir etkinliğe öncülük etmekten
Canavar tatlı yiyecek mi?
değerli başkanımızın sözlerinde birlikte hepinize selamlıyorum.
Tatlı yiyecek mi?
Hoş geldiniz.
He? Niye? Niye yok?
Bugünü değerli için Safkan Türk köpeklerinin ne kadar kıymetli bir ırk olduğunu herkese şimdiden güzel bir fırsat yarattık.
Hayır ya alayım gel. Ben kendime de alacağım. Gel gel. Ha gelsene.
Mehmet Başkanımızla beraber bu organizasyonu yaparak.
Kendime de alacağım. Dombili. Dombili. Gel buraya.
Çok güzel bir ilk olduğunu düşünüyoruz ama her sene buna bir adım daha katarak, bir kat daha yükselterek, daha iyilerine, daha güzellerine sizin layık olduğunuz bu ırkın layık olduğu etkinlikleri
Ha bu gıdı tatlı olan ha bugün. Koşarak gel abi gel. Seni şimdi var ya mutlu edeceğim. Bak bak bak. Gel. Tatlı.
Yemeyeceğim ben, yemeyeceğim.
<laughs>
Kafam ağrıyor. Bizim Akbaşçı geldi herhalde.
Aynen aynen.
Gelmiş, gördün mü?
Gördüm. Davet edilmediği yer neyse onu bir yaklaştım. Kardeş tatlı beleşe tatlı var.
Ismarlayayım ben sana tatlı.
Hadi ısmarla iki tane ama.
Abi bir tane mi yiyeceksin?
Diş çürütenden iki tane olsun.
İki tane mi yiyeceksin?
Aynen.
Tek benim.
Abi ilk biz geldik. Abi ilk biz geldik.
Tamam hocam bir dakika.
Abi ilk bizdik.
Dur abi vereceğim abi.
Yok şaka yapıyorum abi. Canlı yayındayız ya.
Vereyim abi. Abi bozuk verirsen ver abi. Ne istiyorsun?
Tamam bakalım.
Al abi.
En çok ben yiyeceğim. En çok ben.
Var mı?
Saksı değilim ben.
Var mı para?
Sen al Metan ya.
Geçiyorum abi de 10 lira.
Abi kaç para? Ben sana fazla para vereyim abi.
40 lira abi. Ne çıkıyorsa ver abi, önemli değil. Tamam abi, bereket versin.
Şuraya 50 attım abi. 5 tane patlat gelsin abi.
Tamam abi.
5 tane. Oğlum ben 5'ini şimdi üst üste koyup bak nasıl yiyorum. Biz bu dişleri boşuna çürütmedik.
Eyvallah abi.
Bunu ifade etmek istiyorum.
Allah razı olsun abi. Tam 6 ay oldu abi yemeği.
Bu bir güzellik yarışması.
Abi bunu alsan da
Bakın ırk standartları yarışması değil.
Değil mi?
para istiyor.
Yanlış anlamayın.
Daha 5 tane olmuyor.
Güzellik yarışması.
Abi 20 lira tanesi.
Vay be. <laughs> Tamam sağ ol reis.
Bu kadar ilk olmasına rağmen bu kadar coşkun bir katılım hem halk izleyiciler
Bro istiyor mu tatlı? Niye?
Su alacağım.
tarafından hem de köpek
Bana da al oğlum, bana da al.
5 lira daha ver.
sahipleri tarafından
5 lira.
Arkadaşlar ayık olun, araya gidersiniz.
biraz coşkun bir katılım olması beni çok mutlu. Daha önce bir sürü yarışmalarda jüri olarak, hakim olarak bulundum.
Bak bu İlkay'ın oğlu.
Ama böyle bir organizasyon inanın görmedim.
5 lira versene.
Kangal yarışmasında sadece 7 tane kangal var.
Aktivist, müteşebbis birkaç arkadaşım
Gerisi hep Anadolu, Malaklı, sokak köpeği.
yaptığı bu güzel organizasyon hakikaten harika.
Azap soyu var.
Konum harika, mekan harika, alan harika, hava da çok güzel.
Aynen. Azabı almadılar yarışmaya.
Umarım çok güzel bir yarışma olur.
Azabı
Pamuk şeker yiyeceğim mi? Alayım mı? Niye?
İlk önce ben sizlere kendimi tanıtayım.
ben de diyorum kendimi tanıdım oğlum.
Ben babamla birlikte geldim buraya.
Bu adama pamuk şeker ısmarla.
Sene
Al, ne lan?
Gel oğlum gel.
1967. Babam muhtardı. Öğretmen olarak burada merkeze bağlı Afyon Konarı köyünde, Afyon Merkez Konarı köyünde öğretmendi.
Rambo, vay babam vay.
Köyün de ilk öğretmeniydi. Ben babamla o zaman gelmişim. Yani babamın genlerindeyken Afyon'un suyunu, rızkını tatmışım. Evet, Bursa'dan katılıyorum. Kangal köpeği üretim çiftliğim var, Kangal Türk. 250'yi aşkın TV programım var.
Bizi kimse köprüye atamaz.
Ben kamera karşısında hiçbir zaman tutuk kalmadım, heyecanlanmadım. Ama halka hitap etmek gerçekten çok güçlü bir duygu istiyor, güç istiyor, dirayet istiyor. İlk defa halka karşı sesleniyorum. Yanlışlarım olabilir, yanlış ifadelerim olabilir. Lütfen af buyurun.
Bunların hepsini alıp gideceğim buradan.
Şimdi günün organizasyon yapan arkadaşlarımızdan Hayri Bozok, genç aktivist diyelim biz ona, müteşebbis arkadaşımız Ömer Acar ve jürimiz Cahit Akgül, Ümit Taşdelen ve ben Şeref Alkan bugün sizlerle birlikte olacağız.
Tek tek.
Umarım çok güzel bir yarışma olur.
Beni bilerek saymadılar.
Hatalarımız olabilir.
Beni bilerek saymadılar.
Bakın bu bir güzellik yarışması. Bütün köpekler çok güzel. Burada hiçbir köpek kötü değil. Hiçbir köpek çirkin değil.
Yani sonuçta yaradandan ötürü hepsi çok güzel. Onun için biz elimizden keşke hani halk seçse, güzellik yarışmasında meclisimizdeki butonlar gibi basılsa da anında bütün halk o köpeğe oy verse, halk seçse güzel köpeğini, kendi köpeğini diye düşünüyorum ama bugün öyle bir ortam olmadığı için biz jüri üyeleri olarak sizlere yardımcı olacağız. Kızmak, gücenmek, darılmak kesinlikle olmaması gerekiyor. Bunu aktivite olarak, güzel bir hafta sonu olarak değerlendirmemiz gerekiyor. Kimsenin köpeği derece almadı diye üzülmemesi gerekiyor veya tartışmaması gerekiyor.
Arkadaşlar acil bana 1000 TL atın.
Lütfen bu konuda hassasiyetinizi bekliyorum.
Eve dönecek param yok. Eve dönecek param yok.
Evet, çok fazla uzadı konuşmam. Bugün ilk defa hangisini yarıştırıyoruz? 6-12 ay malaklı ırkı köpeklerimizi piste alacağız. 19 numara Azgın, 29 numara Albay, 60 numara Asil, 91 numara Tyson. Bu köpeklerimizi piste istiyoruz.
Bizi kimse köprüye atamaz.
Tekrar bir anons daha. Malaklı yavrular yarışacak diye bir anons daha
Reis nasılsın? İyiyim.
Teşekkür ederim. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
gelmiş olabilir.
Sen nasılsın?
Ben diyeyim canlı yayın açtım ufak. Çekiyorum ortalığı.
Var var.
Acil çıkması gereken acil bir durum var. Araçlar çıkamıyor. 03 AHD 694 plakalı aracın beyaz kartal, lütfen yardımcı olsun arkadaşımız. Nerede köpek? Şeyler nerede?
Şimdi Rambo'yu bir sokacağım, birinci olacak Kangal'da. Rambo'dan iyisi yok Kangal sınıfında arkadaşlar.
Evet, geliyor mu arkadaşlar? 6-12 aylık malaklı. Evet, köpeklerin giriş bölümünü açalım ki köpeklerimiz rahat girsin ve sizlere de zarar vermesinler. 6-12 aylık arası yavru malaklı köpeklerimiz, genç köpeklerimiz. 19 numara Azgın, 29 numara Albay, 60 numara Asil, 91 Tyson.
Arkadaşlar, yarışmaya katılan köpek sahipleri arkadaşlarımız, piste geldiğinizde lütfen verilen numaraları kollarınıza takınız. Biz hangi köpek olduğunu görmek istiyoruz. Evet, şu anda pistimizde 6-12 ay arası Malaklı ırkı 60 numaralı Asil isimli erkek köpeğimiz. Köpeğimizi bir yürütelim. Yürütelim, yürütelim. Sakin, stres yok. Şimdi arkadaşlar, değerli izleyiciler. Jüri neye bakıyor? Gözler neye bakıyor? Sizlerin de bilmenizi istiyorum. Sizler de vakıf olun konuya. 6-12 ay arası bir köpek için, malaklı bir köpek için fiziksel boy yüksekliği normal bir köpek. Fakat ön ayakları gördüğünüz gibi sizler de izliyorsunuz. Ön ayaklarında eklem bozuklukları, basar bozuklukları var. Arka basarları fena değil, güzel bir köpeğimiz. Ama ön bacaklarındaki hatalar sizler de gördüğünüz gibi, evet, 60 numarayı bu şekilde geçtik. 19 numaralı Azgın isimli malaklı köpeğimiz. Evet, o da bu kategoride. Azgın'ı bir yürütebilir miyiz biraz? Yürütelim, izleyicilerimiz görsün. Görsün.
Ayakları var ama 1-2 diyeceğiz. Çünkü Malaklı'ya daha yakın.
Şimdi bakın değerli arkadaşlar, sevgili izleyiciler, konuklarım. Bu köpeğimizin de ön bacakları gayet düzgün olmasına rağmen arka bacaklarımız oldukça, bakın az değil, oldukça sıkıntılı. Bu sıkıntı malaklı tarzı köpeklerin genel özelliklerinden olup aslında malaklı ırkı köpekleri üretirken çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yani bu basarlar genetik olarak daha çok yansıyan unsurlar. Onun için üretimde örneğin bu 19 numaralı köpeğimizin üretimini ben tasvip etmiyorum. Çünkü gelecek nesillere bu basarlar yine sıkıntılı olarak %80-90 yansıyacak. Şimdi diğer arkadaşlar 6-12 ayda Albay isimli köpek, Tyson isimli köpek, bunlar piste niye gelmedi?
Ses arka tarafa gitmiyor herhalde.
Ses arka tarafa gelmiyor mu? Uzak. Tyson isimli köpek, Albay isimli köpek geliyormuş. Evet. Numaralarımızı gösterelim arkadaşlar. Numaralarımızı lütfen gösterelim. Bakın.
Canlı yayın olduğu için böyle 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 sallıyor kamerayı. Kaç lira?
Yarışmacı arkadaşlar bakın, köpeklerinizi tanıyamıyoruz. İsimleriyle hitap edemiyoruz. Numaralarınızı göremiyoruz. Sizlere verdiğimiz bütün numaraların arkası yapışkanlıdır. Göğsünüze veya kolunuza, sağ omzunuza, sol omzunuza yapıştırabilirsiniz. Bütün köpek sahipleri arkadaşlar, yarışmacı arkadaşlar, bu numaraları lütfen yapıştırın. Göğsünüze yapıştırırsanız daha net görürüz. Bak burada 31 31.
Şey düştü ya.
Numaran düştü, numaran.
Evet, jüri üyesi arkadaşlarım Cahit Akgül ve Umut Taşdelen bize tiyoyu verecekler.
Mesela malaklı tarzı var.
Basar mı?
Çok güzel ama.
Güzel değil mi yavru?
Evet, iki tane yavrumuzun basarları şu anda düzgün görünüyor.
Daha güzel.
Anatomik yapıları da düzgün görünüyor.
Değil mi?
Kuyruk da tutuyorlar.
Yine bak.
Malaklı cinsi köpekler genelde kuyruk tutmazlar. Daha çok kamçı kuyruk dediğimiz, kırbaç kuyruk dediğimiz kuyruk tiplemeleridir ama bu iki köpeğimiz kuyruk da tutuyor. Alayım ben. 31 numaralı yarışmacımızın köpeği birinci. 29 numaralı yarışmacı arkadaşımızın köpeği ikinci.
Getir kardeş.
60 numara.
Kaç numara? 91 numara. Üçüncü.
91 numaralı köpeğimiz üçüncü.
Diğer arkadaşlara teşekkür ediyoruz.
Diğer arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz.
Onun da açıklamasını yap ki.
Bu teşekkür ettiğimiz arkadaşlarımız 19 numara ve 60 numara. Sizlerin köpeklerinin ön bacak ve arka bacaklarında problem. Bakın, ön bacak problemi genetik olmayabiliyor. Daha çok beslenmeyle alakalı sıkıntılardan kaynaklanabiliyor ama arka bacaklardaki sıkıntılar, problemler genelde genetiktir. Malaklı cinsi köpeklerde de bu yoğun şekilde olan bir problemdir. O yüzden 60 numaralı arkadaşımız ve 19 numaralı arkadaşımızı teşekkür ederek köpeklerimizi pistin dışına alıyoruz.
Sıra birazdan bize gelecek. Kardeş bize sıra ne zaman geliyordu abi?
Daha var biz zaten
Orta yaş erkekler.
Daha çokmuş bizim sıra gelmiş.
Bir saniye. Evet. Birinci olan arkadaşımız 31 numaralı arkadaşımız. Hep birlikte günün ilk yaş grubundaki birincisini alkışlayalım mı arkadaşlar?
Bravo.
Hakikaten güzel bir yavru. Bahtı, şansı, ömrü açık olsun inşallah. Evet, orta yaş grubu erkekler. 48 numaralı Paşa, 66 numaralı Aloş. Tamam.
21 TL abi. Kim bizi aç aç dur.
Orta yaş erkekler.
Kim bizi oğlum 20 bin euro verir.
48 numaralı Paşa, 66 numaralı Aloş.
Sesin şeyle alakası var ya.
Şarj.
Orta yaş erkekler. Paşa 48 numara, Aloş 66 numara.
Aleykümselam de.
Aloş isimli köpeğimiz de ismini alalığından almış arkadaşlar. Bu tarz öyle mi? <laughs> Evet, yarışmacı arkadaşlar, numaratörleriniz yapıştırıcılıdır. Lütfen göğüs numaralarınızı yapıştırın. 48 numaralı Paşa isimli köpeğimiz. 66 numaralı Aloş.
Aga sen böyle geç be. Benim kulak zarım patlayacak herhalde.
Ben hissetmiyorum artık. Başım.
He? Bu Paşa isimli köpeğimiz. 48 numara Paşa isimli köpeğimiz. 66 numaralı Aloş. Geliyor mu?
Rambo'yu yarışmadan sonra getireceğiz eve.
Geliyormuş.
Evet, Rambo bize gelecek tekrar. Malak. Bak Malak da diyoruz. Millet
Orta yaş erkek 66 numaralı Aloş.
Güzel değil mi?
çok çok.
Arkadaşlar bakın buradan son tarafa ses gitmediği söyleniyor. Oradan yarışmacı arkadaşlar bizi duyup piste gelemiyorlar. 66 numaralı Aloş. Arkadaşlar bu köpeğimiz ala cinsi dediğimiz tiplemelerden malaklı modeli. Yani malaklıların ala tipli modeli diyelim biz ona. Malaklı bir köpek olmasına rağmen basarları düzgün. Anatomik yapısı standartları hemen hemen yakalıyor. Kuyruk kısmı normal malaklıya özgün bir kamçı kuyruk, 9 çizen bir kuyruk tipi hemen hemen. 66 numaralı Aloş, o da geliyor.
Gördün mü ki? Ben sana demedim mi oğlum şöyle sokacağını?
Arkadaşlar şarj 10. Birazdan Metehan'ın kanalından yayın devam edecek. Metehan Maden.
Orta yaş dişi malaklı. Irkı köpeklerimiz 47 numaralı Yadigar, 49 numaralı Sultan.